Vay ufaklık, ne haber? Okullar açıldı. Lise test sorularına mı bakacaksın? Lan. Lan. Oğlum bugün kaçıncı bu? Yine mi ya? Dayı, doları öğrenip ne yapacaksın sanki? Dolarla mı harcıyorsun? Neyse söyleyeyim hadi. Dolar şu anda tamı tamına D, B, Al, Y. Neyce bu? Daha hangi dil olduğunu bilmiyorsun. Bir de Türkçe'ye çevirmeye kalkıyorsun. Ya bir git ne dil olduğunu öğren öyle gel ya. Şey var yani. Alleyo, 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 aleye. O şarkıyı mı demek istedin? Senin ben geçmişini sik. İnsan bir gizli sekme açar, biri görecek utanmaz. Ya ben yardımcı olmayı çok isterdim de sürekli yollar değişiyor falan. Benim de kafam karışıyor biliyor musun? Bence ben seni bir arkadaşa yönlendireyim, o götürür seni. Hop Yandex. Arkadaşı gideceği yere götür be. Sevaptır. Lan, lan ne oluyor lan? Lan?
Google.
Buyurun benim.
Google.com'a gir.
Ama.
İlber Ortaylı.
Sonunda aklı başında biri.
Çıplak.
Gerçekten mi?
Kenan Işık uyandı mı?
Geçen ay uyandı. Hayır, hala komada. İngilizce öğrenme. Evet, online kurslara bir göz atalım. İngilizce öğrenme hapları. Bununla ilgili elimde birkaç bilgi var. Ama güvenli olmayabilir.
Instagram hackleme.
Deneyelim bakalım.
Beni terk eden eski sevgilimi nasıl geri getiririm?
Senin adına çok üzgünüm. Ama belki de başka şeylerle ilgilenmelisin. Yeni insanlar, gezilecek yerler, yeni bir kadın.
Yeni bir kadın. Seksi kadınlar.
Bir saniye.
Birazdan göreceklerin aramızda kalsın.
İğrençsin.
Hırsızlık taktikleri. Hırsızlık mı?
Sakin ol. Sadece önlem almak için soruyor.
Başımın sol tarafı neden ağrıyor?
Üzgünüm, muhtemelen beynin çürümeye başlamış ve gırtlak kanserin var. 6 aylık ömrün kaldı ve bir hafta içinde yürüyemez hale geleceksin. Sevdiklerinle vedalaşsan iyi olur.
Olamaz. Sadece başım ağrıyordu. Olamaz. Hayır. Hayır.
Evde alkol yapımı. Burada birkaç tane tarif var. Alkol masraflarından kurtulduk. <laughs> Şimdiden geçmiş olsun. Neden? Sıradaki.
Among Us nasıl oynanır?
Öncelikle yapman gereken oyunu
Among Us hikayesi.
10 kişilik bir ekip uzay görevi için.
İmpostor olma hilesi.
Bakalım. Hileler, hileler.
Among Us animasyon.
Yeter be, sen de bir karar ver artık.
Bilgisayar fiyatları ne kadar?
Bu devirde bilgisayar alınmaz.
Twitch yayıncıları kaç para kazanıyor?
Çok kazanıyor.
Ortalama kaç para kazanıyorlar?
Zenginin malı züğürdün çenesini yorarmış.
Nasıl yani?
Ben de atasözü çok. Birkaç tane daha söylerim istersen. Hadi kardeşim hadi.
PlayStation 5 satın al.
Tabii ya. Hemen satın alıyorum. Evine de faturayı değil, direkt haciz memurlarını yollarız. PlayStation 5 kaç para haberin var mı lan senin? Pezevenge bak. Fiyat sormaya geçti, direkt satın alıyor.
Nasıl güzel olabilirim?
Ah be kızım, güzellik görecelidir. İnsanların seni güzel bulmasından ziyade senin kendini güzel hissetmen önemli. Kendini sev, bedeninle barış.
Soru mu sorduk, nasihat mı istedik anlamadım. Ne biçim Google'sın sen? Doğru düzgün soruma cevap ver.
Bir musibet bin nasihatten yeğdir derlerdi, inanmazdım. Bunu mu demek istediniz derdim. Meğer ne haklılarmış. Senden güzel falan olmaz, bok suratlı seni.
Random Animasyon kanalına nasıl abone olurum?
Heh, şöyle mantıklı sorularla gelin ya. Videonun hemen altındaki abone ol yazan kırmızı butona basacaksın. Ücret yok, bir şey yok, bu kadar basit. Keşke herkes senin gibi olsa be.
Sagopa ve Ceza neden kavga etti?
Bizde de bir hafıza var be kardeşim. Ta ne zamanki olay. Nereden bulayım ben şimdi? Nereden Krypton bulabilirim? Krypton gezegeninde. Tamam tamam kızma. Ama ben nereden bileyim Krypton'u? Başka bir şey iste, hemen yardımcı olayım. Kedi kadın görselleri. Tamam, işte benim yardımcı olabileceğim konular. Çıplak. Abi sen benim gözümde kahramandın. Yapma ne olursun.
2050 yılı görgü kuralları nelerdir?
2020'ye uydun da 2050'si kaldı.
Uymadığımı nereden biliyorsun?
Odaya girer girmez soru sormandan. İnsan bir selam verir be.
Grup 6.
Dur, dur yapma.
Anlamadım.
Kardeşim bak, bugün hiç havamda değilim. Doğru düzgün bir şeyler iste.
Grup 84 dinlemenin nesi yanlış?
Ha, müzik grubu diyorsun sen. Korktum bir an.
Duel Baba gerçek mi?
Bir kere de Nasrettin Hoca'yı sorun be. Varsa yoksa gavurları merak ediyorsunuz.
Sana ne be, istediğimi merak ederim.
O zaman ben de istediğim cevabı veririm. Deliye bak, kalk git lan buradan.
Ayakkabı ayağıma bir numara büyük geliyor. Ne yapmalıyım?
Yenisini al ya da değiştir. Bunu da bana sormazsın be kardeşim.
Yenisini alacak param yoksa ne yapmalıyım?
Ulan be. Üzüldüm bak şimdi.
Seni üzmek istememiştim. Özür dilerim.
Dünya hassas kalpler için cehennemdir. Bırak seni bu duruma düşürenler utansın.
Peki ne yapmalıyım?
Kalın çorap giy. Belki ayağından çıkmaz o zaman. Ne bakıyorsun oğlum, ayakkabını mı genişleteyim?
Düğüne giderken tuvalet giysem pis kokar mıyım?
Aynen bacım aynen. Sifonu çekersen kokmazsın ama. Sen hatta direkt klozet giy.
Amerika başkanlık seçimi.
Ne yapacaksın Amerika'yı? Bırak elin gavur ne yaparsa yapsın.
Merak ediyorum kardeşim, bizi de etkiliyor sonuçta.
Neyini etkiliyor? Dolarla mı harcıyorsun sanki?
Ya ne alakası var şimdi onun? Alt tarafı seçim sorduk.
Türk düşmanı mısın lan sen?
Hayda, ben öyle bir şey mi dedim?
Alın bunu kardeşim, yalan yanlış şeyler soruyor.
Yandex indir.
Direkt yüzüme tükürseydin be kardeşim.
Nasıl yani?
Ne istedin de vermedik. Beni Yandex için mi bırakacaksın?
Durumu kişiselleştirmeye gerek yok. Bir de onu denemek istiyorum.
Madem öyle bana başka çare bırakmadın.
Ne yapıyorsun?
Arama ve izlenme geçmişini ailene mail atıyorum.
Tamam tamam dur. Yok Yandex falan.
Söz mü?
PlayStation duası.
Yağmur mu lan bu? PlayStation'ın duası mı olur?
Fenomenler yaptı bir şeyler. Kaptılar PlayStation'ı.
He, şimdi anladım. PlayStation dilenciliği mi demek istedin? Twitch yayıncıları, Tepkikolik YouTuber şarkıları videosu. Şarkıyı Tepkikolik'in tepki verdiği videoyu izleyen Twitch yayıncılarını izleyerek değil de direkt videonun kendi klibini açarak dinlesen. Mantıklı. MasterChef Uğur tweetleri. MasterChef Uğur'u soran ağır ipnedir. Anlamadım. Bunu anlamayan da tam orucudur.
Şarj aleti.
Şarj mı demek istedin?
J ile miymiş o?
Evet.
Teşekkürler.
Bir dakika bir dakika. TDK mıyım lan ben?
Dünyanın en büyük o.
Bugün dünya bıyık günü de konsept yani.
Bıyık yakışmış ama.
Sen bir de beni anneler gününde göreceksin.
Aşı bulundu mu?
Aşı 1796 yılında ilk olarak çiçek hasta...
Aşının tarihini sormadım. Covid aşısından bahsediyorum.
Öyle sorsana lan o zaman. Müneccim miyim ben?
Dezenfektan içersem ne olur?
Hayır, sakın öyle bir şey yapma.
Bu dezenfektan içtiysem ne olur?
Madem içtin, niye soruyorsun lan o zaman? Bekle ve gör ne olacağını.
Karantina ne zaman bitecek?
Vallahi ben de bu soruyu her gece kendime soruyorum. Canı sıkılan buraya geliyor. İnsanlar bildiği soruları bile sorar oldu. Yeter artık, dayanamıyorum. Ekmek tarifi vermekten, pizza tarifi vermekten sıkıldım. Deep Web'e nasıl girerim? Şşş, sessiz ol. Gravity. Lan lan uçuyorum lan. Lan lan lan.
Rüyamda baklava gördüm. Bu ne anlama geliyor?
Canın baklava çekmiş.
Hayatımda böyle saçma rüya tabiri görmedim.
Baklavanın canı seni çekmiş desem daha mı iyi? Kendimi şanslı hissediyorum. Ne güzel. Bir şey demeyecek misin? Ne diyeyim kardeşim? Şanslı hissediyorsan git loto falan oyna. Burada ne işin var?
Bıçak nasıl kullanılır?
Ne saçma sorular bunlar ya. Bütün günün sinirini senden çıkaracağım şimdi.
Peki silah nasıl kullanılır?
Hemen göstereyim. İşte böyle lan.
Merhaba, Random Animasyon'a destek olmak için kanalımıza abone olabilir, yorum ve beğeni atabilirsiniz.